Ben çok şanslıyım. Senin gibi bir abim var. Hakkını helal et Bayram abi.
Sen de. Sen de küçük kız kardeşim. Sen de. Bak. Bak başın sıkılır. Daraldın, bir şeye bir ihtiyacın olur. İzmir'de bir abin var, tamam mı? İstediğin zaman ara.
Tamam.
<clears throat> Geleceğiz tabii babalar İzmir'e. Senin kızı benim oğlana isteyeceğiz.
Ya komutanım. Senin Allah'ına kurban komutanım ya. Ya ben senden daha iyisini bulacağım Moruk baba. Gel. Seve seve. Seve seve komutanım. He. Bakın. Batır komutana daha yüklenmeyin ha. Yemek paralarını bölüşün oğlum, Allah Allah ya.
Eyvallah Bayram abi, sağ ol.
Hadi. Hepiniz hakkınızı helal edin. Helal olsun.
Helal olsun babalar.
Helal olsun. Helal olsun baba.